Olarak toplumun gelişmesinde, değişmesinde, modern çağa uyum sağlamasında ve toplumlar arası iletişimde en doğru kanalın sanat olduğunu düşünüyoruz. Bu düşünceyle yola çıkarak hem şehrimize hem ülkemize birbirinden değerli müze ve sanat evlerini kazandırıyoruz. Bugün Türk resim sanatının en önemli isimlerinden kıymetli hocamız Berna Türemen hanımefendinin eserleriyle aynı zamanda uluslararası düzeyde birçok sanatçımızın eserlerinin bağışları ile sergileneceği Berna Türemen Kedi Sanat Evi'ni, Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin kurucu hocalarından, özellikle mavi rengin devinimi içinde ürettiği eserlerinde insan merkezli bir dünya kuran rahmetli hocamız Ali İsmail Türemen'in eserlerinden oluşan Ali İsmail Türemen Mavi Sanat Evi'ni ziyarete açıyor olmanın gururunu yaşıyoruz. Kıymetli misafirler, Berna Türemen Kedi Sanat Evi ve Ali İsmail Türemen Mavi Sanat Evi'nin açılışına hoş geldiniz. Değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen'i kürsüye davet ediyorum.
Çalışmıyor. Çok değerli sanatsever belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, milletvekillerimiz ve çok çok sevgili Eskişehirli hemşehrilerim. Bugün iki birimi daha sanatla yoğrulan insanların eseri olarak hizmete açacağız. Onların ismini verdiğimiz iki galeri ya da sanat evi deyin. Müze diyemiyoruz çünkü müze şartları çok daha farklı yapıları gerektiriyor. E bizim bu yapılarımız ise geleneksel Osmanlı yapıları. O bakımdan göreceksiniz ki Eskişehir'de yalnız modern sanatlar değil, klasik sanatlar değil ama insancıl sanatlar, insanı çok ilgilendiren, çok hoşuna giden güzellikleri de sergileyen iki e, galerimiz, iki sanat evimizi hizmete açacağız. Bunlardan birincisi kendisi de burada ve yine anons yapan arkadaşımızın belirttiği gibi Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin kuruluşunda büyük görevler yapan, büyük hizmetler veren Sayın Berna Türemen ile rahmetli eşi Mavi'nin ressamı İsmail Türemen'in eserlerini Eskişehirliler sanatı seven şehirdir, sanattan anlarlar inancı ile bize bağışladılar. Biz de belediye olarak sizler adına büyük bir mutlulukla o bağışlarını kabul ettik ve onların ismini verdik. Öyle zannediyorum ki bundan böyle de gerçekten sanat eserlerine sahip olanlar ellerindeki eserleri Evlerindeki eserleri, stüdyolarındaki eserlerin ilelebet gelecek kuşaklara da kalacak şekilde yaşaması için e, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ve belediyeleri, ilçe belediyeleri dahil onlara bağışlamayı bir gelenek haline getirecekler. Şimdi bugün burada sevgili Berna Türemen'in, ki yıllarca hocalık yaptı bizim Güzel Sanatlar Fakültesi'nin kuruluşunda ilk yıllarından, sanata hep kalbindeki kedi sevgisiyle başladığını ben biliyorum. Ee, yanlış taraf varsa Berna düzeltebilir o kısmını. Ee, kedi zaten hemen herkesin, büyük bir çoğunlukla hemen herkesin sevdiği bir hayvandır. Yumuşaktır. Efendim güzeldir, mırıldanır. Sıcak soğuk yer farkını yazın ayrı, kışın ayrı seçmesini bilir. Dolayısıyla dünyada hayvan severler demeyeceğim ama kedi sevenler diye apayrı bir nüfusun olduğunu biliyoruz. Bunlar nerede bir kedi görseler sanki öz evlatları, öz çocuklarıymış gibi alıp okşamak isterler. Alırlar, bakarlar, beslerler. Berna da bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla bütün dünyayı sanatı nedeniyle de çeşitli vesilelerle dolaşırken gördüğü her kediyi, kediciyi temsil eden ne varsa toplayan büyük koleksiyonerlerden biriydi Türkiye'nin. Bunu biliyorduk. Bunu kendisine de teklif ettik. Kendisi de memnuniyetle kabul etti. Tabii hiç şüphe yok ki onunla beraber Mavi'nin ressamı olan rahmetli İsmail Türemen hocamızın da elinde kalan eserlerden Eskişehir'in demirbaşı, dolayısıyla belediye ile birlikte Eskişehirlerin demirbaşı olan eserleri bağışladılar. Kendilerine hepinizin huzurunda Berna'ya ve rahmetli eşine ruhu şad olsun dileğiyle İsmail'in e, teşekkürlerimi sunuyorum. E, gezeceğiz, göreceğiz. Kedi meraklıları herhalde insanların kediler üzerindeki sevgisini ne şekillerde ifade etmişler. Onları da görerek kültürümüze biraz daha parçalar ilave etmiş olacağız. Ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum Eskişehirlilere. Bu kalabalıkta Eskişehirlerin ne kadar meraklı olduğunu, tabii bu merakın sanatın yanı sıra kedi sevmeyi, hani şimdi bahsediliyor ya gazetelerde, hayvan sevgisi için toplumun bir hareketlenmesi var. O hareketlenmenin bir parçası olarak burada bir arada bulunuyorlar. Hepinize katılanlara teşekkür ediyorum. Ee, ve sanatı hep böyle sevmenizi diliyorum. Eskişehir bir sanat şehri olarak anılıyor. Böyle de devam etsin. Hepinize sonsuz şükranlarımı diliyorum.
Sesim çok kısık ama. Sergilerimi gezen, resimlerimdeki kedi motifini görenler bana hep kediniz var mı derlerdi. Ben de yüzlerce derdim, gülerlerdi. O yüzlerce kedi binlerce kediye dönüştü zaman içinde. Bu büyük bir birikim. Yalnız kendi resimlerimden değil, sanatçı dostlarımdan da topladığım resimleri, heykelleri evimde, atölyemde sergiliyordum. Artık eve, atölyeye sığamaz oldular yıllar içinde. Bu büyük bir birikimin kaybolup ziyan olmaması için, eve sığmadığı için, artık bir yerde toplanması için bir takım teklifler vardı. Ben de Eskişehir'i düşündüm. Daha önce Ayvalık ve İstanbul'u düşünmüştük ama eski seç-, Eskişehir'i seçme nedenim yıllarca bin dokuz yüz seksen üçten bu yana Eskişehir'e geldik. Eşim burada çok çalıştı. Ben de Eskişehir Palet Galerisi'nde üç sergi açtım. Anadolu Üniversitesi'nde taş baskılarımı yaptım, seramiklerimi yaptım. Ee, işim İsmail Türemen de orada mavi cam heykellerini yaptı. Ve o burada yapılan işler tekrar buraya geri döndü. Hatta bir sergimde sevgili Yener Büyükerşen kırk yıl önce boynundaki kedi kravatı çıkarıp bana hediye etmişti. O kravat da şimdi burada sergileniyor. Yani hepsinin altı dolu dolu ve her şeyin buraya geri dönmesi gibi İsmail de öğrencilerini İstanbul'dan Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ne taşıdı. Onlardan biri de şimdi aramızda, kapımızdaki büyük kedi motifini yapan heykelci, ressam Sayın Bilgehan Uzuner. Ben öğrencisi olarak öğrencilerin adına onun da bir şeyler söylemesini istiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Sesim çok kısık. İki gündür durmadan konuşuyorum. Çok özür dilerim. İyi günler, iyi seyirler dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim, konuşmalarını yapmak üzere sözü Bilgehan Uzuner'e bırakıyoruz.
Sayın milletvekillerim, Sayın Başkanım Yılmaz Hocam, Ahmet Başkanım, değerli sanatçı dostlarımız, değerli öğretim elemanları, böyle bir günde buluşmak tabii bizim için çok değerli bir zaman ve önemli bir İz. E, bu sanat ve kültür kentini tabii Yılmaz Hoca'nın önderliğinde kırk yıl önce başlanan e, serüvende bir kentin kimliğinin nasıl değiştiğini, bir kentin e, kalitesinin nasıl yükseldiğini beraber gördük. E, burada tabii İsmail Hoca kırk yıl, yaklaşık otuz dokuz yıl önce Yılmaz Hoca'nın e, ve Engin Ataş'ın e, bağlantısıyla Eskişehirli oldu. Ve o bağlantıdan e, çorbada en önemli tuzu bulunan sanatçı hoca olarak Eskişehir'in kalitesine de çok önemli değerler kattı. Tabii e, biz öğrenciler olarak e, onunla beraber benim de otuz altı otuz yedinci yılım bu sene. E, bu kentte Türkiye'nin en iyi e, fakültelerinden birini oluşturduk. E, en iddialı fakültelerinden birini yaptık. Ha, hatta bazı bölümleri şu anda Türkiye'de sanıyorum tektir. E, o yüzden e, bu çorbada en önemli tuzu bulunan İsmail Hoca'yı tabii saygıyla anıyorum. Biz onun evlatları gibiydik. E, onun da tabii eşi kıymetli e, Berna ablamız e, yıllarca hayat boyu tanıttığı en iyi e, zamanlarda, en mutlu zamanlarda biriktiği eserleri bize bağışladı. Çok önemli, değerli bir müze e, kazanıyoruz sayesinde. Biz de bir şekilde kediciyiz. E, o sayede bizim için de çok önemli bir nokta oluşacak. E, bütün bu değerleri bize kazandırdıkları için e, tabii başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Yener Bey sağ olsun bu zemini oluşturmak üzere bize çok yardımcı oldu. Oya ile beraber çok çalıştılar. Tolga Bey e, müdürümüz çok çalıştı. Özden Hanım çok çalıştı. Sabırla e, bize destek oldular. Tabii ismini sayamadığım birçok emekçi arkadaşımız var belediyeden ama e, böyle bir izle bitmesi bizim için çok mutluluk verici. E, emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. E, Sayın Hocamı rahmetle anıyorum. İyi ki vardı ve iyi ki biz buralı olduk. Berna ablaya çok teşekkür ediyorum. Umarım bu müze bundan sonra hızla gelişecek ve bizim tahmin etmediğimiz ölçüde büyüyecek. Bunları da beraber izleyeceğiz. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Değerli sanatseverler, Sayın Hocamız Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen, Berna Türemen ve siz kıymetli konuklarımızla açılışımızı gerçekleştiriyoruz.
Evleri eski Osmanlı tipi evler ve küçük. Merdivenleri de küçük. Tabii şey gibi, Modern Sanat Müzesi gibi o Mehmet gibi yapamadık burayı ama orijinalliğini de bozmak istemedik. Bu binaların arasında modern bir mimarinin yükseldiği e, modern sanat evi her zaman e, rahatlıkla kalabalık izleyicileri alır diye düşünüyorduk. Ama gördük ki Eskişehir Müzesi karşısında orada bile sırayla alıyorlar. Şimdi dolayısıyla bu iki e, açacağımız iki sanat evini de gruplar halinde alacağız. Merdivenlerden çıkış ve inişlerde lütfen dikkatli olun ve sabredin. Gruplar halinde alınacak. Bir kısmı İsmail'in Galerisini ziyaret ederken bir kısmınız kediyi ziyaret edebilirsiniz. Kedi bir de üç kat. Dolayısıyla acele etmeyin. Ee, rahatlıkla, zarar vermeden sizlere ve binaya, eserlere rahatlıkla izleyelim, gözleyelim diye özellikle ricada bulunuyorum size. Miyav evi. Hayırlı olsun.
Değerli
Evinizde, evinizde tüyleri dökülen kedi varsa tüylerini toplayın. Elektrikli makineden tüylerini çıkarın, sonra böyle işler yaparsınız.